Herkese merhabalar. Şimdi size O B S üzerinden e, öğrencilerin şifre yenileme taleplerinin e, nasıl karşılandığını anlatacağım. O B S arayüzünde öğrenci işlemleri menüsüne geliyoruz. Daha sonra öğrenci rehber butonuna tıklıyoruz. Hangi öğrencimiz e, şifresinin yenilenmesini talep ettiyse öncelikle öğrencinin kartını açmamız gerekiyor. Bu yüzden öğrencinin numarasını, öğrenci numarası yazan ilgili yere giriyoruz. Daha sonra ara bul e, butonuna tıklıyoruz. Öğrencimiz e, listede görüldü. Daha sonra öğrencimizin kartının e, içerisine giriyoruz. Öğrencimiz listede görüldü. E, öğrencimizin kartının içerisine girmek için e, üzerine tıklıyoruz. Daha sonra e, açılan ilk ekranda ekranın sağ alt köşesinde ek işlemler sekme, e, butonuna tıklıyoruz. Buradan öğrencimize e-posta ile ya da e, S M S ile yeni şifre gönderebiliriz.